Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer yön zarfı kullanılmamıştır? İçeri, dışarı, yukarı, aşağı, ileri, geri, beri gibi sözcüklere yer yön sözcüğü denir. Bu sözcüklerin yer yön zarfı olabilmesi için öncelikle hiçbir ek almaması, yani burada yazdığımız şekliyle karşımıza çıkması, daha sonrasında bir fiili ya da bir fiilimsiyi etkilemesi ve bir fiile ya da bir fiilimsiye sorulan nere sorusuna yanıt vermesi gerekir. Bu durumda yer yön sözcükleri yer yön zarfı görevinde kullanılmış olur arkadaşlar. Ayrıca e doğru ifadesi bir edattır. Bu edat isim soylu sözcüklere eklenip fiilleri ya da fiilimsileri etkileyip bu fiillere ya da fiilimsilere sorulacak nere sorusuna yanıt verdiğinde yer yön zarfı görevinde kullanılmış olur arkadaşlar. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Sakin biri olan babam akşam karanlığı çökmeden sahile doğru yürürdü. Şimdi burada geçen yürürdü sözcüğü bir fiildir ve bu fiilin önünde gördüğünüz gibi e doğru edatını almış bir isim vardır. Sahil sözcüğü vardır. Şimdi bu fiile bir soru yöneltiyorum. Nere yürürdü? Sahile doğru. Gördüğünüz gibi bu ifade fiile sorulan nere sorusunun yanıtı oldu. Dolayısıyla bu ifade burada yer yön zarfı görevindedir. Pencereden içeri giren zavallı serçenin minik ayaklarına ip dolanmıştı. Şimdi bu cümlede geçen giren sözcüğü an en dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Yani bu sözcük bir fiilimsidir. Ve bu fiilimsinin önünde gördüğünüz gibi yer yön sözcüğü var ve bu sözcükte de herhangi bir ek yok arkadaşlar. Fiilimsiye sorumu yöneltiyorum. Nere giren? İçeri. İçeri sözcüğü burada yine yer yön zarfı görevindedir. Çünkü hiçbir ek almadan bir fiilimsiyi etkilemiştir ve o fiilimsiye sorulan nere sorusuna yanıt vermektedir. Benden aldığı kitapları haftası dolmadan okuyup bana geri getirirdi. Şimdi burada geçen getirirdi ifadesi bir fiildir. Gördüğünüz gibi bunun önünde hiçbir ek almadan kullanılan bir yer yön sözcüğü var. Sorumu yöneltiyorum. Nere getirirdi? Geri. Dolayısıyla geri ifadesi burada yer yön zarfı görevindedir. Akşamları dışarıdan gelen seslere kapılır, biz de sokaktaki çocuklarla oynardık. Şimdi bu cümlede geçen dışarı sözcüğü yer yön sözcüğüdür. Ancak bu sözcük gördüğünüz gibi ismin ayrılma hali ekini almıştır. Yani bu sözcük artık yer yön zarfı olamaz. İsmin ayrılma hali ekini aldığı için de burada isim görevindedir. Dolayısıyla bizim cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneğe bakalım.
Kuleden aşağı bakınca başı dönen turisti sakinleştirme görevi rehberlere düşmüştü. Şimdi burada geçen bakınca ifadesi ınca dediğimiz zarf fiil ekini almıştır. Yani bu sözcük bir fiilimsidir. Ve bu fiilimsinin önünde gördüğünüz gibi aşağı dediğimiz yer yön sözcüğü var ve bu sözcükte de farklı bir ek yok arkadaşlar. Şimdi sorumu yöneltiyorum. Nere bakınca? Aşağı bakınca. Dolayısıyla aşağı ifadesi burada yer yön zarfı görevindedir. Bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.